Merhabalar, Erdem Çorapçıoğlu ben. Bir devam videosuyla sizlerle birlikteyim. Bir önceki videoda XP-Pen Deco Pro ürününü açmıştık. Şimdi bu ürünü bilgisayarımıza nasıl entegre ediyoruz, nasıl kullanıyoruz örneklerle size onu anlatmaya çalışacağım. Bu 8. kayıt denemem. Umarım bu sefer başarılı olurum. Önceki denemelerde çeşitli teknik aksaklıklar oldu. Bu teknik aksaklıklar hakkında da sizlere bilgi veriyor olacağım. Şimdi öncelikle tabii ki ürünü açtık. Bilgisayarımızı USB'den bağladık. Çünkü kablosuz bağlantı özelliğimiz yoktu. Ürünü verimli bir şekilde kullanabilmek için neler yapmamız gerekiyor? Önce driver'ını yüklememiz gerekiyor. Hemen o konuda size kısaca bir bilgi vereyim. Tarayıcınızı açıp arama motorlarında XP-Pen Deco Pro diye yazdığınız zaman ekranda gördüğünüz sayfaya ulaşıyorsunuz. Her ne kadar tableti doğrudan taktığınızda da Windows tanısa da özelliklerinden yararlanabilmek için bu driver'ı kurmanızda, sürücüyü kurmanızda, yardımcı uygulamayı kurmanızda fayda var. Ben halihazırda görmüş olduğunuz, ekranda gördüğünüz beta driver'ı yükledim. Uygulamayı kurduktan sonra, driver yani yüklemesini yaptıktan sonra bilgisayarı yeniden başlatmanızda fayda var. Yüklenen uygulamayı da kısaca size bir tanıtmak istiyorum. Şöyle ekrana getireyim. Bu uygulama değerli arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi tablet alanının ekranınızda nasıl bir alan kaplayacağı, kalemin özellikleri ve tablet üzerindeki tuşların özellikleri gibi komutları yönetmemizi sağlıyor. İlk açılan ekranda tüm tablet alanının ekranın ne kadarını karşılayacağını veya tabletin dik mi tutuluyor yoksa farklı bir açıyla mı tutuluyor, ters mi tutuluyor, bunu girebileceğiniz bazı ayarlar içeriyor. Kalem ayarlarına gittiğinizde ki ben bu standart ayarları henüz değiştirmedim. Üzerinde iki tuş olduğundan bahsetmiştik. Bu iki tuşa yapacağınız atamaları burada belirleyebiliyorsunuz. Örnek olarak birinci tuşa sağ klik, sağ tuş yani mouse'un sağ tuşu. İkinci tuşa da kalem veya silgi özelliğini atamış durumdayız. Bu arada üst barda dikkat ederseniz uygulamalar için özel atamalar yapabiliyorsunuz. Yani örnek olarak birazdan size PowerPoint üzerinden bir sunum örneği göstermeye çalışacağım. <laughs> Altyapım izin verirse orada farklı atamalar gerçekleştirebiliyorsunuz. Farklı atamalara bir örnek vermek gerekirse burada ekspres tuşlar var. 8 tane tuş olduğundan bahsetmiştim. Ben PowerPoint'te yansıyı atlatmak üzere, slaytları ilerletmek üzere birinci ve ikinci tuşa sırasıyla sol ve sağ ok özelliğini atadım, atamasını yaptım. Şimdi neden böyle bir şey yaptım? Bakın tablet çok büyük. Klavyeyi farklı bir noktaya koymanız gerekebiliyor. O zaman sunumda yansı atlatmak için buradaki tuşları kullanabilirsiniz. Lakin bir önceki video denememde bu tuşların birden fazla komut aldığını gözlemledim. Umarım bu çekimde bu sıkıntıyı yaşamayız. Yine tablet üzerinde çok özellikli bir alan daha var. Onu da son bölümde göstereyim.
Dışarıda bir halka, içeride de touchpad gibi davranan, nitekim şöyle göstereyim, bakın touchpad gibi davranan bir alan daha var. Bunları da uygulamalarınızda farklı şekilde atamalar yaparak kullanıyor olabilirsiniz. Şimdi hemen bir kullanım örneğine geçelim. Burada size bir PowerPoint sunumu açacağım. Aynen bir hocaymışçasına. Sunumumu açıyorum. Bakalım sunumum açıldı mı? Hemen kontrol ediyorum. Sunumum açıldı gibi görüyorum. Şimdi sunumdayım. Normalde mouse'la atlattığımız veya yön tuşlarıyla yaptığımız işlemler vardı. Şimdi uzaktan eğitime başladık. Bu arada bu benim akademisyenlik döneminde verdiğim derslerden bir tanesiydi. Onu da örnek olarak sizinle paylaşmak istedim. Hemen ekranıma getiriyorum. Bakın yaklaştırdım tablet üzerinde kalemimi ve ekranda silgi seçimi belirdi. Atama yaptığım tuştan tekrar bastığım zaman dikkat ederseniz bakın şu beyaz alanda göstereyim. Kırmızı bir kalem ortaya çıktı. Burada ne yapabiliriz? İlgili yansılarınız üzerine bakın. Mesela ben artık bilgisayar yüksek mühendisi değilim. Doktoramı tamamladım. Burada bir basit düzeltme yapıyorum. Aynen bir doktor yazısı gibi. Ve ne yapmış oldum? Yansı üzerindeki bir değişikliği burada belirtmiş oldum. Şimdi hemen tablet üzerindeki işlemlere devam edelim. Atama yaptığım tuşlar olduğundan bahsetmiştim. İleri tuşuna basıyorum. Bakın ne oldu? Klavyem benden uzak olduğu için her şeyi tabletimden yönetebileceğim bir düzen oluşturmuş oldum. Yine boş bir yansıdayız. Burada hani algoritmalar dersi, yazılım derslerinden bir tanesiydi biliyorsunuz. Şöyle bir şey yapabilirim dersteyiz örnek olarak. Diyoruz ki burada sözde kodu inceleyeceğiz. Bu dersin teması budur gibi bir belirtme yapıyor olabilirsiniz. Yine gidiyorum. Aşağıda kalemimin yerini buldum. Bu tür tabletleri kullanırken arkadaşlar ekranlı tabletler olmadığı için el göz koordinasyonu çok önemli. Ekrana bakarak yazıyoruz. Yine tablette nerede olduğumu ekrandan kontrol ederek buldum. Burada işlem yapabilirim artık. Örnek olarak 1 artı 2 eşittir 3. Evet, doğru bir işlem yaptım gibi çalışmalarımızı burada gerçekleştirebiliriz. Örnek olarak bazı yazılar yazdık. Şimdi bakalım mesela önceki yansıda yazımız duruyor mu? Hemen bir önceki yansıya geçiyorum. Evet, yazım duruyor. Bakın atlamayı yaptı. Maalesef sanırım tuşlarla alakalı bir husus olabilir bu. Komutları iki defa alıyor. Left komutunu aldı. Sonrasında tekrar komut alması gibi bir durum olabilir. Bu sanırım kalem tablete yakın olduğu zaman da olabiliyor. Bunu tam henüz çözebilmiş değilim. Yazımız duruyor. Hemen kalem modundan silgi moduna geçtim ve yazıları önden koydum. Bilgileri burada silmiş oldum. Gördüğünüz gibi uzaktan eğitim amacıyla da rahatlıkla kullanabileceğiniz verimli, kaliteli bir tablet. Malzeme kalitesi, tuşları çok iyi. Yalnız burada bu tuşlarda bir atlama sıkıntısı var. Onun neden olduğunu araştırıyor olacağım. Belki beta driver'dan da olabilir. Şimdi bir başka uygulamaya geçelim hemen. Burada tabii yansının üzerine değişiklik yaptığınız zaman, özellikle kalemle giriler yaptığınız zaman bu mürekkep ek açıklamaları saklamak isteyip istemediğinizi size soruyor Microsoft. Ben tabii burada yaptığım değişiklikleri saklamak istemediğim için çıkar deyip sunumu sonlandırıyorum. Şimdi gelin isterseniz bir başka deneme yapalım. Burada da bunu nerede kullanabiliriz? Kullanabileceğimiz yerlerden bir diğeri de doğal olarak PaintShop, Photoshop veya benzeri herhangi bir tasarım uygulaması kullanabilirsiniz. Bu arada yazılımlarım lisanslı, onun da bilgisini vermek istiyorum. Hemen gidiyorum. Burada fırçayı seçtim. Bakalım bu fırçayla ben burada bir şeyler çizebilecek miyim? Dur, fırçayı da seçememiş miyim bu arada? Ne bu? Fırça aracı. Evet. Şimdi başlayalım. Bu silgi moduna geçti herhalde. Pen moduna aldım. Önce silgiyle şurayı bir temizleyelim. Tamam, pen moduna aldım. Bakın şimdi hassasiyeti yüksek bir tablet. 8000 küsur hassasiyet vardı. İsterseniz küçük çizikler atabiliyorsunuz. İsterseniz bastırıp daha kalın ya da kalınlaşan çizgiler oluşturabiliyorsunuz. Dolayısıyla hani bu tabii tasarımla uğraşan veya bu tür araçlara hakim arkadaşların rahatlıkla algılayabileceği özellikler ama derslerinizde veya farklı alanlarda bu şekilde de bu tabletten yararlanabilirsiniz. Tekrar biraz önce yaptığım gibi atama tuşundan silgiye geçirip burada bu çalışmaların tamamını da temizleyebiliyorum. Kısaca tabletten oldukça memnun kaldım. Şu 1-2 tuş atlaması ile ilgili sıkıntılar var. Tabi bu arada şey de gösterebilirim. Zoom özelliğimiz vardı. Bakın döndürüyorum. Yakınlaşıyorum. Yakınlaştıktan sonra silgi işlemini yapıyorum. Bunun hassasiyetiyle ilgili bu bileziğin hassasiyetiyle ilgili yorumlar var. Çok fazla ilerlediğinden bahsediliyor. Hani o bir detay aslına bakarsanız. Belki bu yazılımla çözülebilir. Ama benim gözlemlediğim kadarıyla oldukça verimli, rahat kullanılabilen ve birçok amaçla biraz önce size gösterdiğim gibi sunumlarınızda kullanabilirsiniz. İsterseniz not almak için kullanabilirsiniz. Hemen onun da bir örneğini isterseniz yapalım. Microsoft'un örnek olarak Whiteboard uygulaması var. Hemen onu açalım. Kaydedilmemiş değişiklikler, beyaz tahtayı aç diyelim. Burada isterseniz şuradan hani ekranı küçülteyim, hani herkesin görebileceği şekilde beraber inceleyelim. Bir kalem seçelim. Bu kalemin de rengi siyah olsun. Siyahı seçtik. Bunu bu arada kalemle de yapabilirdik. Çünkü mouse özelliği de var. Ben burada notlarımı hemen silgiden çıkalım. Burada notlarımı Erdem, merhaba şeklinde yazabilirim. Tabii aslında el yazısıyla kullanmak için temel öncelik aslına bakarsanız el yazınızın güzel olması gerekiyor. Bunu kabul etmemiz lazım. Bir özellik daha gösterelim. Madem böyle başladık, hemen bu uygulamaları kapatıyorum. Şunları küçültüyorum. Bir uygulama daha bulalım size. OneNote kullanıyorsanız, ben OneNote'u kullanmayı çok seviyorum açıkçası. Bu OneNote'un tabii büyük, şurada bakalım buraya yazabilecek miyiz? Aa, ekranı açmadım, kusura bakmayın. Hemen ekranı açıyorum size. Şöyle ekranı açtım. Burada OneNote içerisinde de isterseniz notlarınızı, bakın bu OneNote'un hızlı not alıyor şeklinde oluşturabilirsiniz. İsterseniz bunu biraz daha büyütüp, biraz fazla büyüdü. Şimdi gidip burada şöyle bir özellik yapabilirsiniz. Bu özellikleri biraz açalım. Mesela bunun metne dönüştürme. Şuraya gidelim. Daha güzel yazalım. Daha güzel bir metin yazalım. D, N, M. Şimdi bu deneme metnini normalde elle yazdığımız şeyleri değerli arkadaşlar, buradan yanlış hatırlamıyorsam bir alan vardı. Hemen kontrol edelim. Gözden geçir bunu. Şöyle seçtim. Mürekkepten metni. Bakın denemeye dönüştü. Bu benim hep hayalini kurduğum özelliklerden bir tanesiydi. Hani bazen tabii aslına bakarsanız klavyeyle not almak daha da hızlı bazı dönemlerde ama hani elle not alıyorsunuz. Elle not almak gibi bir hobiniz, bir heyecanınız var. Son dönemde ben dolma kalemle başladım örnek olarak. Burada yazdıklarınızı güzel bir şekilde yazarsanız eğer, örnek olarak buradaki uygulamalarda olduğu gibi rahatlıkla onu bilgisayar metnine dönüştürüyor olabilirsiniz. Kısaca burada olduğu gibi çok fazla farklı kullanımları illaki olacaktır. Siz de lütfen videonun altında yorumlarınızda paylaşın. Umarım verimli bir video olmuştur sizin için. Bu ürünü öneriyorum. Pahalı bir ürün. Alternatifleri de çok. Huion marka bir ürün de vardı. Önceki videoda da bahsetmiştim kullanabileceğiniz. Ancak ben malzeme kalitesi ve büyüklük anlamında bir de buradaki ek özellikler nedeniyle bu ürünü seçtim. Yani çok elzem mi değil. Bileziği olan farklı ürünler de var. Yine bahsettiğim markalarda olduğu gibi onları da tercih edebilirsiniz. Ancak yararlı bir ürün olduğunu, özellikle uzaktan ders veren veya tasarım yapanların zaten mutlaka kullanacağı bir ürün olarak paylaşmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.